Başka bir yerde bulamayacağınız efsane WhatsApp'tan otomatik mesaj gönderme programının yeni sürümünü çıkarttım. Bu videoyu çekmemin amacı da hem programı nasıl kullanacağını sizlere göstermek hem de bu programa nasıl ulaşabilirsiniz sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Şu anda aktif bir şekilde kullanan yüzlerce kişi var, takipçim var bu programı. Bu yeni sürümü çıkartmamın sebebi WhatsApp'ın son yapmış olduğu güncellemelerden sonra daha önce ücretsiz bir şekilde paylaşmış olduğum WhatsApp programının çalışmamasından kaynaklanıyor. Artık yeni sürümünü çıkarttım ve birçok özelleştirme getirdim. Örneğin istemiş olduğunuz alan numarasına mesaj gönderme işlemi gerçekleştirebileceksiniz. Onun dışında mesela mesajın önüne Sayın Burakcan Bayraktar diyebilirsiniz veya mesajın önüne Merhaba Burakcan Bayraktar diyebilirsiniz gibi özelleştirmeler mevcut. Bunun yanı sıra daha farklı özelleştirmeler mevcut. Bunu videonun ilerleyen kısımlarında zaten ekranda sizlere göstererek anlatacağım. Ama öncesinde bu programa nasıl sahip olabilirsiniz bundan bahsetmek istiyorum. Bu programı daha öncesinde ücretsiz bir şekilde paylaşmıştım ben. Ancak yaşanan suistimallerden dolayı bazı izleyicilerin, bazı takipçilerin yapmış olduğu suistimallerden dolayı artık ücretsiz bir şekilde paylaşmamaya karar verdim ve temsili bir ücret almaya karar verdim. YouTube'da çalışma kitabı katıl üyesi olarak hem kanala destek verebilirsiniz hem de bu programdan faydalanabilirsiniz. Şu anda demiş olduğum gibi yüzlerce kullanıcısı var. Güzel bir şekilde çalışıyor. Daha farklı güncellemeler geldikçe de ben programı güncelleyip sizlere paylaşmaya devam edeceğim zaten. Burada katıl üyesi olduktan sonra zaten YouTube belli bir komisyon kesiyor. Onun dışında bir gelir vergisi ödeme işlemleri var. Onun dışında da bana zaten çok fazla bir ücret kalmıyor arkadaşlar. O yüzden dolayı da hem bana destek vermiş olursunuz hem de programı ucuz bir miktarda kullanmaya hak sahibi olabilirsiniz. Katıl üyesi olduktan sonra bana mail göndermeniz yeterli. Bundan sonraki anlatacaklarım da katıl üyesi olanları ilgilendirecek. Yani programa sahip olmak isteyen arkadaşları ilgilendirecek. Eğer ki programa sahip olacaksanız da, olmak istiyorsanız da bundan sonraki ekranda sizlere anlatacaklarımı harfiyen dinlemeniz ve düzgün bir şekilde programı nasıl kullanacağınız hakkında bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Çünkü buradaki yapıyı ben kurguladım ve hangi işlemlerde ne tür sonuçlar karşılaşabilirsiniz bunların hepsini ben biliyorum. O yüzden dolayı da bu videoda sizlere anlatmam gerekiyor ki sizler de bir kullanıcı olarak bu çalışmayı kullanmaya başladığınızda zorluk çekmeyin. Geç kalmış bir videoydu ama olsun, şu anda çekmeye karar verdim. Umarım desteklersiniz sizler de. Desteklerinizi bekliyorum. Lafı daha fazla uzatmadan sizlere hazırlamış olduğum çalışmayı göstermek istiyorum. Umarım çalışmayı beğenirsiniz. Eğer ki beğenirseniz beğenmeyi, eğer ki eleştiriniz varsa da yorum kısmında bu eleştirinizi de belirtmeyi unutmayın. Geçelim şimdi videoya, bakalım nasıl bir çalışma ortaya koymuşuz.
Evet, çalışma kitabı katıl abonelerine özel hazırlamış olduğum WhatsApp'tan mesaj gönderme programına ilişkin ayarlar ekranını şu anda karşınızda görüyorsunuz. Bunun yanı sıra bir de VP adında farklı bir ekran daha mevcut. Buradaki ekranlarda yapmış olduğumuz ayarlardan sonra başlat düğmesine bastığımızda mesaj gönderme işlemlerini gerçekleştiriyor. İlk etapta ben sizlere buradaki ekranların ne anlama geldiğini, buradaki ayarların ne anlama geldiğini, nasıl kullanılacağını aktarmadan önce çalışma mantığını görmeniz için başlat düğmesine basacağım. Daha öncesinde ben buradaki gerekli bilgileri sağladım. Ayarlamalarımı da yaptım. Artık sadece başlat düğmesine basmam gerekiyor. Çalışma kitabı katıl abonesi olduktan sonra da bu programa sahip olabilmek için Instagram adresinden veya mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şu anda ekranda yazdırmış olduğum mail adresi veya Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Daha sonrasında ben programı sizlere mail üzerinden iletiyor olacağım. Başlat düğmesine basıyorum. Başlat düğmesine bastıktan sonra WhatsApp Web karşımıza çıkacak. WhatsApp Web bizim QR kod girmemizi isteyecek. QR kod girme işlemini hemen telefonumuzdan yapabiliriz. Geliyorum, telefondan QR kod okutma işlemini gerçekleştiriyorum. Diyelim ki 500 tane mesaj göndereceksiniz. 500 tane mesaj için bir seferlik QR kod okutmanız yeterli olacaktır. Daha sonrasında tekrar 500 göndereceksiniz eğer ki 500 tane için tekrar bir seferlik QR kod okutmanız yeterli olacaktır. Yani her programı yeniden başlattığınızda bir kere QR kod okutmanız yeterli olacaktır. Hemen Excel sayfama geri geliyorum. Burada bir bilgi mesajı var. QR kodu okuttuk mu diye bize soruyor. Eğer ki QR kodu okutmadıysanız burada tamama hemen basmayın. QR kod okutma işlemini gerçekleştirdikten sonra tamama basmanız gerekiyor. Burada da yine bir defa yapmanız yeterlidir diye bir açıklama mevcut. Yani her bu programda başlat düğmesine bastığımızda bir kere QR kod okutma yeterli olacaktır bizim için. Ben buna tamam diyorum. Hemen burada görebilmemiz için işlemleri web ekranıma geri dönüyorum. Aslında bu ekranı açmamıza gerek yok daha sonrasında. Excel açık durabilir veya daha farklı ekranlarda siz takılabilirsiniz. Arka planda bu işlemler yapılmaya devam edecektir. Sohbet başlatılıyor ekranı diye bir ekran var. Aslında bu ekran daha önceki sürümlerde yoktu. Daha doğrusu WhatsApp'ın bu yeni getirmiş olduğu bir şey. Sanırım daha dün getirdi bunu. O yüzden dolayı burada sohbet başlatılıyor diye bir ekran bekliyor. Aslında bu ekranı beklemememiz gerekiyor. Bizim mesajlarımızı hemen takır takır hızlı bir şekilde göndermemiz gerekiyor. Ama burada WhatsApp sanırım bir kısıtlama koymuş bize. O yüzden dolayı bu ekranda bize sanırım ilk 1-2 mesajda veya 3 mesajda geliyor. Bu ekranı bu şekilde bekleyeceğiz. Bir süre bekledikten sonra zaten işlemleri yapmaya yine devam ediyor. Bu ekran 3. mesajdan sonra artık çıkmamaya başlıyor ve rahat bir şekilde mesajlarımızı yine hızlı bir şekilde gönderebiliyoruz. Şu anda sohbet başlatılıyor ekranının bekliyoruz. Bakalım ne kadar sürecek bu sefer. Değişiyor. Bazen 30 saniye sürüyor, bazen 40 saniye, bazen 50 saniye, 70 saniye değişebiliyor. Sohbet başlatılıyor diye bir ekran şu anda bekliyoruz.
Bu kısımları olmadı ilerletirim ben. İleriye sararım. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Ben de görmek istiyorum. Evet, şu anda deneme mesajı 1'i gönderdi. Burakcan Bayraktar merhaba, deneme mesajı 1 diye bir mesaj gönderdi. Daha önceki deneme mesajlarım da burada duruyor. Şimdi ikinci mesaja geçecek. Burada da yine sohbet başlatılıyor ekranı bizi karşılıyor. Bakalım bu ekranı ne kadar göreceğiz. Evet, deneme mesajı 2'yi de gönderebildik. Yaklaşık bir 30-40 saniye falan bekledik sanırım. Bakalım diğer deneme mesajlarını da bekleyeceğiz mi? Belki deneme mesajı 3 için de bekleyebiliriz ama diğerleri için bekleyeceğimizi zannetmiyorum. Çünkü daha sonrasında bu uyarı artık çıkmıyor karşımıza. Evet, deneme mesajı 3'ü doğrudan gönderdi. Bu sefer Burakcan Bayraktar yazmadı. Onların hepsinin nedenini sizlere göstereceğim teker teker. Bakalım diğer deneme mesajını gönderebilecek miyiz? Evet, deneme mesajı 4'ü de gönderme işlemi gerçekleştirebildik. Rahat bir şekilde 10'da gönderdi. Görmüş olduğunuz üzere 18'de başlamışız. Şu an 24 tane mesaj gönderdik bile. 5. mesajı da gönderdi. Yine hiç beklemeden gönderme işlemi gerçekleştirdik. Gayet iyi. Şu an mesajı gönderdikten sonra bekleme sürelerini de biz ayarlıyoruz arkadaşlar. Yani bizim vermiş olduğumuz komutlara göre şu anda bekleme işlemi gerçekleştiriyor. Arka arkaya gönderme işlemi de gerçekleştirebilirsiniz ama bu çok sağlıklı bir yöntem değil. WhatsApp sizi spam olarak algılıyor. Yani robot olarak algılıyor. Öyle algılamasın diye buradaki süreleri değişken olarak veya uzun tutarak daha farklı ayarlamalar gerçekleştirebiliriz. Mesaj 6'yı da gönderdi. Bakalım diğer mesajları da gönderebilecek mi? Yılbaşı çekilişi diye bir tane mesaj 7 gönderdi. Bu bir görsel arkadaşlar. JPEG ya da PNG olması lazım, fark etmiyor. Bu son videonun konusuydu. Yılbaşı çekilişi ile ilgili bir video hazırlamıştım. Ona da göz atabilirsiniz. Sağ üst köşeye koyarım. Ona da bakabilirsiniz. Şu anda görsel gönderme işlemini de gerçekleştirdi mesajıyla birlikte. Bakalım. Deneme mesajı 8 yazdı ve yılbaşı çekilişi Excel dosyasını da burada gönderme işlemi gerçekleştirdi. Son iki mesajımız kaldı. Son iki mesajı da gönderdikten sonra işlemlerimiz tamamdır. Deneme mesajı 9 ve burada video gönderme işlemi gerçekleştirdik arkadaşlar. Video gönderimi işlemini de yaptık. En son olarak da bir de PDF gönderimi yapmıştım ben. PDF'i de gönderirse bir sıkıntı yoktur. Son bir mesaj kaldı. Deneme mesajı 10 o da.
Evet, burada deneme mesajı onu da gönderdi. Şu anda işlemlerimiz tamam. WhatsApp bize yine uyarı verecek. Pardon, Excel yine bize uyarı verecek. Alt tarafta yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Excel'e geldiğinde de mesaj gönderme işlemleri tamamlandı diyor. Buna da tamam dediğimde buradaki Google Chrome kapanıyor ve işlemlerimiz tamamlanmış oluyor. Ben burada 10 tane mesaj gönderme işlemi gerçekleştirdim. Sizler yüzlerce, binlerce mesaj gönderebilirsiniz. Tabii çok fazla mesaj gönderildiğinde de bunu WhatsApp spam olarak algılıyor. O yüzden dolayı da çok sağlıklı değil binlerce mesaj göndermeniz. Günlük 300 tane, 500 tane mesaj gönderirseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Şimdi buradaki ayarları sizlere teker teker anlatmam gerekiyor. İlk etapta sayfa düzeninden bahsedeyim biraz. Sol tarafta ayarlarımız var. Sol tarafta ayarlarımıza ilişkin bilgilendirmeler burada da mevcut. Onun dışında da genel bilgilendirmeler burada mevcut. Yani videoda anlattıklarımdan unuttuğunuz bir şey olursa buradaki yazılarda size kılavuz olacaktır. Onun dışında bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerine ilişkin de linkler burada mevcut. Buradaki ikonlara tıklayarak sosyal medya adreslerine ulaşabilirsiniz. İlk etapta mesajda isim kullanılacak mı kısmına evet veya hayır diye bir seçimleme yapabiliyorsunuz. Bu kısım şu yüzden dolayı önemli. Eğer ki siz burada evet derseniz VP kısmında burada ad soyad bilgisi yazıyorsa mesajın önüne ad soyad bilgisini ekleyecektir. Yani Burakcan Bayraktar diyecektir. Ardından deneme mesajı 1 diyecektir. Yani burada isim ekleme işlemi gerçekleştireceğiz. Hatırlarsanız mesajlarda da Burakcan Bayraktar deneme mesajı 1 yazıyordu ve 2 yazıyordu. Öyle yazmasının sebebi de bizim buraya evet olarak işaretleme yapmamızdan kaynaklanmaktadır. Ama diğer kısımlarda isim yazmadığından dolayı direkt deneme mesajı 3, deneme mesajı 4 olarak karşımıza geldi. Onun dışında mesaj önü ifade kullanılacak mı kısmına da evet yazdım ben. Evet dememizin sebebi de şu oluyor. Yani burada evet dememizin sonucu daha doğrusu şu oluyor. Mesaj önü ifade yazabiliyorsunuz. Merhaba yazabiliyorsunuz veya sayın yazabiliyorsunuz. Burakcan Bayraktar merhaba, işte deneme mesajı 1 veya Sayın Burakcan Bayraktar deneme mesajı 1 şeklinde burada sadece ön kısım yazabiliyoruz veya iyi günler yazabilirsiniz buraya. Siz hangi ifadeyi yazmak istiyorsanız buraya evet dedikten sonra onu yazabilirsiniz. Bizim mesajlarımızda merhaba olarak zaten gözüküyordu. Geriye sarıp bakabilirsiniz. Herkese aynı içerik mi gönderilecek kısmına hayır dedim ben. Çünkü farklı farklı içerikler az önce gönderdim. Eğer ki siz buna evet derseniz, yani tüm buradaki listede yer alan numaralara aynı mesajı göndermek, aynı işlemleri yaptırmak, aynı görüntüyü göndermek istiyorsanız burada gelip işlem türü, mesaj veya dosya yolu belirtmenize gerek yok. Veya burada gönderilsin mi kısmına evet hayır demenize gerek yok. Daha sonrasında bu kısmında mantığını zaten anlatacağım. Yani ayarlar kısmında herkese aynı içerik gönderilecek kısmına evet derseniz işlem türünü seçmeniz gerekiyor. Bu mesaj olabilir yine, fotoğraf veya video olabilir veya doküman olabilir. Buradan siz istemiş olduğunuz içerik türünü seçtikten sonra mesaj gönderilecekse eğer mesaj yazmanız gerekiyor.
Fotoğraf ve video gönderilecekse yine mesaj yazabilirsiniz. Aynı zamanda dosya yolunu burada ekliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada artık tüm gidecek mesajlarda şurada yazmış olduğunuz bilgiler ön ayak olacaktır. Yani bunlar gidecektir. Deneme metni yazacaktır yani o mesajda. Mesaj kime gönderilsin kısmında tümü ve seçilenler diye iki farklı seçenek var. Eğer ki siz tümü derseniz buradaki yer alan numaraların tamamına mesaj gönderme işlemi gerçekleştirilecektir. Yani siz buraya hayır da yazsanız, evet de yazsanız, boş da bıraksanız buradaki bilgiyi göz önünde bulundurmayacaktır ve ayarlarda tümünü seçtiğinizden dolayı tümüne mesaj gönderim işlemi gerçekleştirilecektir. Ama seçilenler dediğiniz takdirde burada evet yazan bilgileri baz alacaktır ve sadece evet yazan kısımdaki numaralara istemiş olduğunuz mesajı gönderme işlemi gerçekleştirilecektir. Bu arada herkese aynı içerikte eğer ki hayır derseniz de buradan tek tek kime hangi mesaj gönderilecek onu seçmeniz gerekecektir. Şimdi bu kısmına geçiyorum ve ardından geliyorum mesaj gönderildikten sonra silinsin. Bunu hayır olarak tutun. Sakın evet yapmayın çünkü bununla ilgili şu an için henüz sağlıklı bir ilerleme kat edemedim. O yüzden dolayı burada hayır olarak duruyor. Aslında ben mesaj gönderildikten sonra silme işlemi de gerçekleştirebiliyordum ama şu an için onunla ilgili bir sıkıntı var. O yüzden dolayı bunu hayır olarak tutun. Mesaj gönderimi aralığı, bunu rastgele olarak belirleyebiliyorsunuz veya standart olarak belirleyebiliyorsunuz. Mesela ben standart olarak belirlediğimde ve standart mesaj gönderim aralığına da burada belli bir saniye girdiğimde her mesaj gönderildikten sonra mesela 7 dediğimde 7 saniye bekleme koyacaktır. Ama her mesaj gönderildikten sonra 7 saniye bekleyecektir. Burada sürekli olarak 7 saniye bekleyecektir. O yüzden dolayı bunu rastgele kullanmanızı tavsiye ediyorum. Rastgele dedikten sonra da bir minimum aralığı bir de maksimum aralığı belirlemeniz gerekiyor. Burada ben 5 minimuma 20 de maksimuma bir aralık belirlemişim ve belirlediğim bu aralıkta rastgele bir sayı üreterek o sayı kadar saniye süresi bekleme işlemi gerçekleştiriyorum. Yani birinde 5 olabilir, birinde 10 olabilir, birinde 15 olur, birinde 20 olur. Bu aralıkta bir bekleme oluyor. Her mesaj için farklı bir bekleme süresi aslında olmuş oluyor. Bu da aslında bizim spam olmadığımızı gösteren göstergelerden birisi olacaktır WhatsApp için. Bunun yanı sıra bir mesajın iletilmesi için geçecek maksimum süre. Burada ben bunu 90 olarak belirledim. Sizler bunu 25 veya 100 veya 10 olarak da belirleyebilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Bu aralıklardan herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Buradaki amacımız ise şu arkadaşlar. Ben burada 90 saniye dediğimde 90 saniyelik bir süre benim o mesajım gitmiyorsa o durumda artık 90 saniyeden sonra o mesajı göndermeye çalışmıyor ve farklı bir mesaja geçiyor. Yani ben burada 10 saniye dersem ve Büyük boyutlu bir video gönderme işlemi gerçekleştiriyorsam karşı tarafa o göndermiş olduğum video 10 saniye içerisinde iletilmezse de o videoyu geçiyor, yani gönderme işlemini geçiyor, gönderme işlemini iptal ediyor ve farklı bir mesaja geçiş sağlıyor. Onun dışında alan kodu kullanımı. Burada özel ve genel olarak belirlemiş olduğum iki bir seçenek var. Burada genel derseniz eğer ki şuraya yazacağınız alan kodu geçerli olacaktır. Artı 90. Eğer ki buna da özel derseniz alan kodunu VP sayfasında belirtebileceksiniz. Yani burada farklı yabancı numaralara da mesaj gönderme işlemi sağlayabileceğimizi görebilirsiniz. Tekrar VP sayfasına geliyorum. Buradaki ayarlar bu kadardı. Çok fazla aslında o kadar detay mevcut değil ama yine de güzel özelleştirmeler var. Burada numaraya ait bilgi yazmanız gerekiyor. İsim ve soyad bilgisi yazmanız gerekiyor. Bunu yazdıktan sonra özel alan kodu eğer ki kullanıyorsanız, yani burada geneli işaretlemediyseniz ve özeli işaretlediyseniz burada her bir numara için alan kodu girmeniz gerekiyor. Bu Türkiye'de olan bir numara olsa bile sizin buraya artı 90 yazmanız gerekiyor. Ardından buraya numara yazmanız gerekiyor. Aslında şu an burada benim numaram yazılı ama hem formül barı kapattığımdan dolayı hem buradaki yazı görüntüsünü kapattığımdan dolayı şu anda siz göremiyorsunuz. Onun dışında işlem türü seçmeniz gerekiyor. Eğer ki siz buradan herkese gönderilecek içerik aynı mı kısmına hayır dediyseniz işlemleri tek tek gelip buradan seçmeniz gerekiyor. İşte birine mesaj, diğerine mesaj, diğerine fotoğraf ve video, diğerine doküman gibi seçeneklerle işaretleme yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında tabii ki yine herkese aynı içerik mi gönderilecek kısmına hayır dediğiniz için mesajı da burada herkes için ayrı ayrı yazmanız gerekiyor. Onu da geçtikten sonra dosya yolunda yine herkes için farklı farklı girmeniz gerekiyor. En son olarak da burada eğer ki mesaj kime gönderilsin kısmı tümü ise burada gelip gönderilsin mi kısmında bir değer girmenize gerek yok. Ama seçilen kişilere gönderim yapmak istiyorsanız da burada hangi numaraya mesaj gönderilmesini, hangi mesajın gönderilmesini onaylıyorsanız ona evet diyebilirsiniz. Bu sayede seçilen mesajlar gönderilecektir. Boş olanlar veya hayır olarak işaretlenenler gönderilmeyecektir. Bu kadar basit. Burada da gönderim durumuna ilişkin bilgiler mevcut arkadaşlar. Karşı tarafa iletildi diyor. Şu zamanda iletildi diyor. Yani 18.22 toplamda 4 dakika gibi bir zamanda 10 tane mesaj gönderme işlemi gerçekleştirdik. Demiş olduğum gibi ilk 2 mesajda, 3 mesajda uzun süre beklediğimizden dolayı bu şekilde bir sonuca ulaştık. Normal şartlarda dakikada 6 veya 7 tane sizin buradaki vereceğiniz bekleme aralığına göre değişim sağlayacaktır. Ancak şu anda hem bekleme aralığını ben uzun tuttum biraz, hem de demiş olduğum gibi o mesaj başlatılıyor kısmında uzun süreler bizi beklettiği için WhatsApp bu şekilde bir Sonuca ulaştık. Ama yine de her halükarda gayet faydalı ve kullanışlı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. O yüzden dolayı da bu programı sahip olmak isteyenler ve beni destekleyenler için de teşekkür ediyorum. Bu videodan da bu kadardı. Umarım bu çalışmayı beğenmişsinizdir. Umarım iş hayatınızda veya kendi gündelik işlerinizde kullanırken işinize yarayan bir çalışma olmuştur. Demiş olduğum gibi her türlü geliştirmesini ben yapmaya devam edeceğim. Her türlü hatası veya bir sorunla karşılaştığınızda destek vermeye çalışmaya devam edeceğim. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Güncel versiyonlarını da size iletmeye devam edeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bu çalışmayı beğenirsiniz. Umarım kullanacak arkadaşlar da buraya kadar izlemişlerdir. Çünkü gerçekten uzun bir video oldu ama siz bunu kullanacaksanız eğer ki tüm nimetlerinden faydalanıyor olmanız gerekiyor. O yüzden dolayı detaylı bir kılavuz videosunu izlemeniz çok da absürt değil aslında. Uzattıysam veya sıkıcı olduysam da kusura bakmayın. Bu videodan da bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer ki de eleştirdiğiniz noktalar varsa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.